Oldum. Hepsinden önemlisi sular bir haftadır kesik. Bunlar hep kaygısızlar denen düztaban aile yüzünden. Ah, ah benim eşek kafam. Ulan ne vardı buyurun gelin evimde kalın diyecek. Bir asker arkadaşlığının cezası bu kadar ağır olur mu be? Yıllar önce patlamak üzere olan el bombasını elimden kapıp hayatımı kurtardı diye bu kadar ağır bir bedel ödemek zorunda mıyım? Allah'ım! Aslında bir cesaretimi toplasam kovacağım pezevengi ama cesaret edemiyorum işte. Kovmak istesem ne derdim acaba? Aslında şöyle demeyi ne kadar isterdim o memnun salağına. Defol! Defol ulan! Al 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 burada bir daha da buraya adımını atma, tamam mı?
Tamam be tamam. Ne bağırıyorsun? Sanki senden başka berber mi yok mahallede?
Hop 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 bir dakika, ben sana şey etmedim.
Hadi oradan be.
Müşterilerim de birer birer gidiyor zaten. Yarısı kan kaybından öldü. Kalanları da böyle böyle kaçırıyorum işte. Ay neyse bakalım burada uyuyabilecek miyim? Ha? Ay böyle böyle olmaz. Bir de bir bakayım şöyle şöyle de deneyeyim. Aa, böyle de olmuyor, olmadı. Dur dur bakalım aman. Ay. Oy böyle de olmaz. Dur şöyle ay ay ay. Ay ah. Ay böyle böyle. Ah. Peki hadi böyle uyudum diyelim. Peki çiçim gelince ne olacak? Ah. Ah.
Hop hop hop, ne yapıyorsun İsmail?
Karım beni terk etti.
İyi de bu iş lavaboyla olmaz ki oğlum.
<laughs> Ya yanlış anladın Cevat. Evi ben de terk ettim. Bu gece burada yatacağım. İşemeye yer arıyorum ya.
Yapma ya, sen niye evi terk ettin peki?
Bana da yapmadıklarını bırakmadılar Cevat. Kravatlarımı pantolon kemeri olarak kullanıyorlar. Bu gece burama geldi ve ben gidiyorum dedim.
Yapma ya.
Evet yaptım. Bastım kapıya tekmeyi, çıktım.
E ne yapacaklar sensiz?
Bilmem ne halleri varsa görsünler. Çıkarken yüzleri kireç gibiydi zaten.
Senin gidişine üzülmüşlerdir herhalde.
<laughs> Üzülürler tabii. Ama baştan düşüneceklerdi bunu. Sonradan üzülmek ve fayda eder mi?
Nereden bulmuş bu kıyafeti kız?
Üst kattaki Filiz Hanım dansöz kıyafetleri dikiyor ya, ondan istemiş güya.
Ha.
Maşallah dansöz gibi dansöz.
Kızın aklına girmesene be kadın. Zaten Tolgahan olacağım diye tutturdu. Lan girek şey etti şu proyu be.
Bu pro değil, pipo, cahil adam. İsmail'indir herhalde. Çekmecelerini karıştırırken buldum. İsmail'in çekmecelerinde başka neler buldum neler. Ama şimdi söylemesi ayıp, çocuklar var.
Yapma be. Şunlara sor bana da göster kız. <laughs>
Dansöz mü olacaksın kız?
Hayatta olmaz.
Neden ulan?
Ben futbolcu olacağım, o da dansöz. Sonra ben meşhur olacağım, gece pavyonlarda falan gezeceğim, onu alemin içinde göreceğim. Keserim adamı vallahi.
Hadi oradan sidikli. Senden ne futbolcu olur ne katil.
Görürsünüz siz. Yarın mahalle takımının seçmeleri var. Orada bir seçileyim, sonra ver elini cimbom.
Oh be, şükürler olsun. İstanbul'da da bir ev sahibi olduk sonunda.
Ben İsmail abiyle Zeynep yenge için üzüldüm ama...
Gıdını yerim senin kız. Bugün kendimi çok formda hissediyorum. Hele gece olsun, üzüntünü bir çırpıda alıveririm senin.
Tapulu arazime gecekondu diktirmem, yıkarım burayı başınıza şimdi.
Ne oldu be?
Bu gece sıra benim.
Bu gece başım ağrıyor, olmaz.
Atıyorum, dikkat et. Ah.
Hop hop, ne oluyor lan orada?
Yok bir şey baba, antrenman yapıyorum.
Ulan topa yavaş vur bari, ölecek çocuk.
Tamam Herr Safting.
Baba!
Ne var lan?
İsmail amcanın ayakkabılarını giyebilir miyim?
Çıkar şu oğlum, çıkar. Çıkar şunları çabuk. Ben bu ayakkabıları kendime saklamıştım. Sen git Zeynep ablanın bir ayakkabısını. Hadi yürü, hadi.
Baba, pantolonum düşüyor.
Dolaptan bir kravat al bağlı işte oğlum.
Hadi yatma zamanı. Herkes yataklara. Ses duyunca yorganın altından kafasını çıkaranın kafasını kopartırım.
Bol bol horlama sesi duyacaklar. <laughs>
Zeynep, ne olur bir daha telefonu suratıma kapatma.
Hadi oradan rezil.
Ya sana yüz kere söyledim. Vallahi benim o işte hiçbir bir günahım yok. Ben sadece seni seviyorum.
Bak hala konuşuyor.
Bak Zeynep, benim söylediklerime inanmazsan içeri giren ilk müşteriyi keserim. Ona göre.
Ne yaparsan yap, umurumda bile değil. İstersen orayı Müslüm Gürses konserine çevir, kan gövdeyi götürsün ama gene de sana inanmam.
Fakat karıcığım.
Bana karım deme. Ben senin artık karın falan değilim.
Ah! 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 Allah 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 Allah. Ah, ah. Ya yağmur ya yağdı.
Baba!
Ne var kız?
Hasba ile Suen'in düğüm olmuşlar burada.
Vah vah, elemana söyle düğümü çözsün.
Oo, ben hiçbir şey yapamam. Az sonra futbol seçmelerine katılacağım. Ondan sonra da mağazaya gidip kanguru olacağım. Hadi ben gidiyorum.
Aman iyi iyi, ben açarım. Ver şu ayağını bakayım.
Zeynep Hanım yok mu? Yok, evi terk etti. Zavallı kadın kocasını başka bir kadınla alt alta üst üste yakalayınca çekti gitti. Zaten 8 yıldır çocukları da olmuyormuş. Galiba kusur adamdaymış veya kadındaymış. Ama bana kalırsa adam iktidarsız.
Sus kız! Kirli çamaşırlarımızı orta yere dökmenin alemi var mı şimdi?
He vallahi ha.
Maşallah gücünüz kuvvetiniz yerinde. Evde yoran olmayınca insanın gücü kuvveti yerinde oluyor tabii. Diyorum ki bizim eve temizliğe gelseniz nasıl olur? Aa, biz mi? Evet ya, hem para kazanırsınız.
Vallahi iyi fikir. Ben olsam hiç durmam.
Sen sus! Bir konuşalım aramızda da bakarız. Hadi ciao. Ciao!
Ciao. Nesine bakacaksın ya? Kadın iş teklif etmişti sana.
Ben evleri temizliğe memizliğe gidemem.
Ha, hani İstanbul'a gidince hepimiz çalışırız demiştiniz.
Evet ama ben özel bir bankada müdür olmak istiyorum. Terbiye gitsin.
Aa, şuna bak! Beni ne mühendisler, ne doktorlar, ne bilgisayar operatörleri temizliğe istedi de gitmedim. Şu kadın istedi diye mi gideceğim? İlla ki biri gidecekse kafiye gitsin.
Ben gidemem.
Nedenmiş o?
Gidemem işte.
Kızım neden gidemezsin söylesene.
Hamileyim.
Hii, hamile mi?
O zaman terbiye gitsin.
Ben de hamileyim.
Boşuna bakma bana. Ben de hamileyim. Üstelik duble, ikiz bekliyorum.
Ben hamile değilim ama İsmail'im beni çalıştırmaz zaten.
Ulan yuh be. Hadi onları anladık. Sen nasıl hamile oluyormuşsun? 3 aydır siftahım yok sana.
O gece çok içmiştin. Yatakları karıştırdın. Bir gazadır oldu işte.
Yalan söylüyor Memnun.
Yalancı sensin.
Hayır, ben doğru söylüyorum. Esas yalan söyleyen kafiye.
Ah! Hani vücudun bozulur diyordun kız, yalancı taze.
Esas yalancı sensin. Senin yumurtlama yaşın çoktan geçti kart karı.
Bana bak, ağzını topla. Şimdi yırtarım o gevşek ağzını.
Durun be durun. Kimin hamile olduğunu anlamak kolay.
Ne yapacağız?
Kurbağa testi yapalım enişte. Bir kere duymuştum. Bu işten en iyi kurbağalar anlarmış.
Kurbağayı nereden bulacağız canım? Keçi testi yapsak olmaz mı?
Çocuklar bulur.
Ha, doğru ya. Hadi aslanlarım göreyim sizi. <laughs> İlk kurbağayı getiren bakkala deyip kendine bir gofret alsın. Ve İsmail amcanın hesabına yazdırsın.
Sen yanında epey malzeme getirdin galiba.
Yok yok, bu kanguru elbisesi. Maçtan sonra işe gideceğim de.
Ne iş yapıyorsun?
Kanguruyum.
Kanguru mu? Allah Allah.
Hadi hop.
Çok güzel.
Tamam, çok güzel. Evet, bugünkü antrenman bu kadar. Adaylar sahaya gelsin. Kulüp başkanımız seçmeleri bizzat kendisi yapacak.